Herkese merhaba, ben AslosYT. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bana çok fazla sorulan bir soruya cevap vereceğim. Daha doğrusu açıklama yapacağım. Videom birazcık kısa olabilir. Şimdiden kusura bakmayın çünkü sadece açıklık getirmek istiyorum. Kanalıma abone olup like attıysanız o zaman hemen uzatmadan videomuza geçelim. Evet, ilk öncelikle e, yorumlarım. Sen kreatör müsün? Niye kreatör değilsin? yedi bin abonem var. E, kreatör niye olmadın? Kreatör olman gerekmiyor mu? Kreatör başvurusu yapabilirsin gibi şeyler var yorumlarımda. Evet, ben yedi bin aboneyim ve kreatörlüğü hak ettiğimi düşünüyorum. Fakat bu konuya açıklık getirmek gerekiyorsa kreatör şu anda olamam. Neden? Çünkü arkadaşlar kreatörlük başvurusu kapalı. Ben bunu binlerce, yüzlerce söylememe rağmen e, hala bazıları anlamamış. Ama kreatörlük başvuruları bir aydan uzun bir süredir kapalı. Neden diye soracak olursanız, biliyorsunuz ki yakın zamanlarda kreatörlük başvurusuna artık kreatör olmayı bin aboneye yapmışlardı. Ve birçoğu herkes bin abone olduğu için P K X D içerik üreticileri artık tabii ki de kreatör olmak için elinden geleni yapıp başvuru yapmışlardı. Ve bu durumun sonucunda tabii ki de e, büyük bir ihtimal kreatörlük başvurusu çöktü gibi bir şey olmuştur. Artık ve P K X D yöneticileri başvuruyu kapatmakla ara verdiler. Ve kimse şu anda başvuru yapamıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ve bazı yorumlarını görüyorum ki yo yani yeni kreatör olanlar var, onlar o zaman nasıl oluyor? Onlar beş bin abonesi olup önceden başvuru yapan kişiler. Admin demek ki beş bin abone başvuru yapan kişileri inceliyor şu anda. Benim istediğim şey ne? Ben kreatör olmak istiyorum. Çünkü kreatör olunca arkadaşlar daha fazla tanınıyorsunuz ve ben tanıtarak yani tanınarak P K X D'yi tanıtmak isteyen biriyim. Ve e, şöyle bir şey var. P K X D'de zorbalar, kötüler, hırsızlar çok var. Ben kreatör olunca e, ismim sarı olduğundan dolayı ne de olsa partilere falan gitsem ismim sarı olacak. Ayrıca hırsızlık yapan, kötülük yapan kişileri e, şikayet edebiliyor olacağım için de çok istiyorum. Çünkü ben asla böyle şeyleri sevmeyen bir kişiyim. Şimdi diyeceksiniz ki yani bence e, paketleri almak için kreatör olmak istiyorsun. Arkadaşlar siz kreatör olsanız siz de paketleri alırdınız. Zaten e, almak istiyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar ben burada size karakterler yaparak kendime işte P K X D karakterlerimle, evlerimle e, videomun görünüşünü hazırlayarak sizlere özel bir sunum yapıyorum. Ve sunum yapmak için tabii ki de karakterimin, evimin özenli bir şekilde güzel olması gerekiyor.
Ve ben de videomun kalitesini düzgün tutmak için ve işte güzel karakter yapabilmek için illaki paketlerden bir şeyler almam lazım ki bunlarla kombin yapayım, evimi şey yapayım. Sürekli aynı ev görmekten belki sıkılırsınız. Yani illaki benim ihtiyacım olan şeyler var orada ve benim almam gerekiyor. Herkes paket almak ister. Şu an siz içerik üretmeden bilemezsiniz bunu. Dediğim gibi e, benim istediğim ne biliyor musunuz? P K X D'nin biliyorsunuz ki altıncı yıl doğum günü geliyor. Ve spoiler hatta verildi bile. Arkadaşlar ben bunu Instagram'a attım. Daha doğrusu paylaştım. E, ve dedim ki herhangi bir kreatör e, Roxy'ye admin'i söylemesi için yazabilirim dedim. Dedim ki P K X D'nin altıncı yıl dönümünde kreatörlük başvurularının açılmasını rica ediyorum. Uzun zamandan beri bekliyoruz. Gerçekten çok emek verenler var. Siz yani mesela emek vermeyenleri bile yaptılar. Fakat emek verenler gerçekten kreatör olmayı uzun zamandan beri aşırı bekleyenler var. Bir yıl hatta belki de bir yıldan uzun, hatta bilmem kaç ay bekleyenler var ve onlar olmuyor. Bu, bu durum benim canımı gerçekten çok sıkıyor. Dediğim gibi e, umarım e, yöneticiler, P K X D yöneticileri ne desem artık yani bin abone kreatör olma kuralını getirdiler. Fakat eğer başvuru kapanacaksa ve emeksiz olan kişiler kreatör olacaksa lütfen olmasın. Yani bin abone de kreatör olma. Gerçekten beş bin aboneyi zor elde edenler var. Kreatör olmayı hak edenler var ve bin abonede e, video izlenmeleri az düşük olanlar gibi, video mesela kapaklarını düzenli yapmayanlar, mesela kalitesiz videosu olanlar kreatör olmasın. Çünkü bir şeyi yapmanız için emek vermeniz gerekiyor. Bir şey yani kreatör olmak için emek vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani ben kreatör olmayı hak ettiğimi düşünüyorum. Ee, düşünmeyenler olabilir, benim antilerim olabilir, ben beni linçleyenler olabilir. Fakat bunların hiçbirini takmıyorum. Ve diyorum ki yani umurumda değilsiniz. Umurumda değilsiniz, evet. Ben kreatör olmak istiyorum. Gerçekten e, bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Çok fazla kişi hak ediyor. Çok fazla emek veren var. Yani benim gerçekten P K X D yöneticilerinden ricam, bence P K X D'nin altıncı yılına özel, doğum gününe özel kreatörlük başvurularını açmamız gerekiyor. Artık gerçekten niye kapattınız bilmiyorum ama çok geç kapattınız. Haklısınız da, fakat o zaman bin abone kreatör olmayı getirmeyecektiniz. Çünkü bilmiyor muydunuz yani illaki herkes başvuru yapacaktı. Ve P K X D yönetici arkadaşlar artık beş bin abone olanlar mesela e, izlenmeleri artık bakmıyorlarmış. Yani neden?
Ben artık P K X D yöneticileri kreatör olmayı umursamaları lazım, hak edenleri. Tam diyeceksiniz ki çok fazla kişi başvuru yapıyor. Hangi birimizi görsün ama P K X D yöneticilerinin hak edenlerin kreatör yapması gerekiyor bence. Hak etmeyen birçok kişi oldu. Ve gerçekten bu haksızcılık kreatör olamayanların. Evet arkadaşlar, ben e, açıkladığımı düşünüyorum. Neler istediğimi, neden olamadığımı söyledim. Başvurular kapalı. Başvurular açılınca olabilirim belki. Ben hak ettiğimi düşünüyorum çünkü on bin aboneye çok az kaldım. İlk öncelikle bu videoyu izleyenler e, abone olabilir mi? Çünkü ben on bin abone de olmak istiyorum. E, kanal kitlemi büyütmek istiyorum ve daha fazla kişiye P K X D'yi tanıtmak, tanınmak istiyorum. Çünkü bu benim küçüklükten beri hayalimdi. E, küçüklükten beri P K X D'ye başladığımdan beri kreatörlüğü bilmiyordum. Fakat e, iki yıl, üç yıl falan sonra öğrendim. Ki o zamandan beri kreatör olmak istiyorum. Bu benim kanalıma video atılı bir yıl oldu yani. Bu şu anda kanalım bir yıllık. Ve bir yıldan beri olmak istiyorum. İşte bir yıldan beri içerik üretiyorum. Çok az bir sayı diyeceksiniz ama mesela bazı YouTuber'lar, X YouTuber'lar değil, çok fazla böyle iki milyon, üç milyon alanlar bile, bazıları bir milyon. Yani bir milyon falan olanlar bile bir yılda yapmış. Tamam, onlar YouTuber ama sen X YouTuber'sın diyeceksiniz. Ama yani yine de ben kreatör olduğumu hak ettiğini düşünüyorum. Hatta dört ayda altı ayda kreatör olanlar bile var yani. Ee, başvuruların açılmasını istiyorum. Eğer videomu izleyen kreatörler varsa lütfen e, Roxy'ye yazsın. Bir tane kreatör Roxy'ye yazmıştı. Başvurular ne zaman açılacak diye, bilgimiz yok demişti. Fakat Roxy e, admin'e ulaşabilir mi mesela? Yani admin'in Roxy yönetici ya. Hani admin de yönetici olduğu için bağlantıları var ya. Roxy admin'e söyleyebilir bence. Çünkü hak eden çok fazla kişi var ve gerçekten fazla kişi var yani. Ben bunu kısa bir şekilde açıkladığımı düşünüyorum. Umarım anlamışsınızdır. Ee, neredeyse her videomun altına neden kreatör değilsin, yedi bin abonem var, kreatörlük başvurusu yapabilirsin de başvurular kapalı. Yani hatta inanmayan için kanıt gelsin. Burada başvuruların kısa süre içinde kapalı olduğu ve e, açılacağını söylüyor ama ara verdiklerini söylüyor ama ara da çok, yani uzun zamandır ara verilmez ki ya. Siz mesela bu oyunu e, bir ara bug'lar gelmişti ve çok e, zaman sonra düzelttiniz. Başvuru da kapalı mesela şu anda. Benim bir oyunum olsa tekrar dediğim gibi önemserdim yani. Tamam, yoğun olabilir ama e, Bu oyunu oynayan kişiler ve içerik üreticisi olan kişiler, emek veren, aşırı emek veren kişileri kreatör yapmaları gerekiyor. Evet, bazı şu anda emek verip kreatör olanlar var. Emek vermeyip de olanlar var. Emek verenlerin gerçekten olmasını istediğim kişiler vardı ve oldular. Onları tebrik ediyorum ki. E, umarım ben de bir gün kreatör olabilirim ve bu ismimi sarı görebilirim. Çünkü gerçekten kreatör olmak çok iyi bir his. Düşünsenize, videoyu açıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben kreatör oldum diyorum. Ay çok güzel, ciddiyim, çok güzel bir his. Yani düşünsenize. Herkese merhaba, ben AslosYT. Bugün kreatör oldum, çok bekliyordum. Ay çok güzel bir his, ciddiyim yani. O heyecan bile, elim ayağım titrer ben kreatör olduğumda ve gerçekten çok fazla olmamı isteyen kişi var ve gerçekten olmamı isteyen kişilere çok teşekkür ediyorum. Umarım emek veren kişiler kreatör olabilir. Ben ve bazı kişiler. Evet arkadaşlar, ben kısa bir şekilde açıkladığımı düşünüyorum. İlk önceki videomu baştan sona kadar izleyen kişilere teşekkür ederim. Çünkü birçok kişiler videomu baştan sona izlemiyor. Ve arkadaşlar, abone olan kullanıcılar ve abone olmayan kullanıcılar daha fazla mesela. Videomu izleyen, abone olmayanlar daha fazla. Abone olsanız sevinirim. Ben bu videoları bedava atmıyorum. dört bin, e, pardon <laughs> yedi bin beş yüz abonede Pumps çekilişi gelecek ortak bir üyemle. Bu yüzden yedi bin beş yüz olduğumda e, Pumps çekiliş yapacağım için abone olmayı unutmayın. Bu arada daha demin yanlışlıkla dört bin dedim, kusura bakmayın. <laughs> Hala dört binin etkisinde kalmışım. Ay cidden ben ne ara dört binden yedi bin oldum ya. Ay teşekkür ederim. O zaman sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Umarım yakın zamanda kreatörlük başvurusu açılır ve emek veren kişiler kreatör olur.